Ey emlakçılar! Bugün size taktım. Fena taktım. Beni şimdi iyi dinleyin. Bakın emlakçılar, ben de sizdendim. Ta ki siz başkalaşına kadar. Siz emlakçı ismi altında bir yol almaya başladınız. Ekmeğimizle oynuyorsunuz ya. Hayırdır ya? Yani bir ülke emlakçılardan bu kadar mı nefret etmeye başlar ya? Lan mahkemelerde artık bize şahitçilik izni vermiyorlar. Kendinize gelin. Çıkın bizim işimizden. Çıkın! Emlakçı emlakçı değilsiniz siz. Moral bozmaktan başka bir şey yapmıyorsunuz. Bilgi kirliliğine maruz bırakıyorsunuz herkesi. Sonra herkes dönüyor, dolaşıyor. Ben ve ben gibi 3-5 tane adama ulaşıyor zincir sonunda. Ve bu gerçekten artık çok iğrenç ya. Utanın biraz ya. Gerçekten ne yapıyorsunuz siz? İşiniz gücünüz yok mu kardeşim sizin? Emlakçıyım diye piyasada geziyorsunuz. Aracıyım diye piyasada geziyorsunuz. Affedersin bir boktan haberiniz yok. Ada parseli telaffuz etmesini bilmiyorsunuz. Hiçbir kursa katılmamışsınız. Her grupta onu ben tanıyorum, onu ben biliyorum. Aa, o benim abimin abisi. Ya gidin ya. Vallahi gidin artık ya. Bakın bakın emlakçı kalmadı masamda. Arkadaşlar bakın biz gerçekten çok şakaya vuruyoruz ama ben artık olayı öyle bir açtım ki emlakçı yok, emlakçı yok, herkes yalancı çiyan diye artık emlakçı üretimine başladım. Gökdeniz! Gel. Gel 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 yanıma gel. Gökdeniz. Artık üretiyoruz. Temiz, dürüst, verimli, teknik bilgisi olan adam üretiyoruz ya. Ya gerçekten mahvettiniz piyasayı ya. Yani bilmiyorum neden böyle şeyler yapıyorsunuz. Neden yapıyorsunuz? İşiniz gücünüz yoksa gerçekten gelin biz size iş aracılığı da yapalım ya. Hani bu tarafında emlakçılık iş aracılığı da yapalım size artık. Ama işimize karışmayın ya. Ya karışacaksanız, paraya ihtiyacınız da varsa gelin buraya adam gibi. Oturun şuraya. Ben hiçbir şeyden haberi olmayan emlakçı değilim diye konuya başlayın kardeşim. Ve ben para kazanmak istiyorum, arka planda olmak istiyorum deyin. Ve gerçekten işi bilir kişiye bırakın. Siz her boku biliyorum diye emlakçı moduyla oraya oturup, buraya oturup, o gruba onu atıp, bu gruba bunu atıp her işi bozan tek tarafsınız. Bizim işlerimizi bozuyorsunuz ya, siz deli misiniz? Ekmekle oynuyorsunuz siz ya. Gökdeniz, ne yapmamız gerekiyor Allah'ını seversen? Şu arkadaşlara hani buraya geldiğinden beri ben sana ne anlatıyorum? En önemli şeyimiz bizim ne? Neyle başlıyor bu hikaye?
Dürüstlük.
Dürüstlük. Bu bir kere yok.
Yok, evet.
Bu yok artık yani. Bu emlakçıların bu boyuta gelmesinin sebebi de bu oldu. Dürüstlük yok. E şimdi bizim yıllardır dürüst kalalım, insanlara yalan söylemeyelim, her şeyi doğru yapalım, her şeyi bilelim diye okuduk, ettik, bir şeyleri bir yere getirdik. Şimdi öyle bir piyasa oluştu ki herkes aç diye. Herkes emlakçı oldu. Herkes de emlakçılardan tiksinmeye başladı. Bu muydu yani final? E şimdi ben gelip diş doktoru, otomekaniker, ne bileyim işte ya, ne iş yapıyorsanız. Gelip ben size burnumu sokuyor muyum ya? Ha? Karımı dişçiye getirdiğimde ben dişçi doktoru diyor mu? Yok abi öyle olmaz vallahi bak sen beni dinle falan. Ben tanıyorum diyor muyum ya? Ha? Otogalericiye ben gidip ya bırak Allah'ını seversen ya sen bilmiyorsun ben biliyorum hani bak diyor muyum ya? Ayıp ayıp. Bir boku da her boku bilmeyerek yani bir şeyleri artık kabul olun, teslim olun. Gelin buraya insan gibi iş yapalım eyvallah, kapımızı açalım size.
Öğretelim. Öğrenmek kötü bir şey mi ya? Öğretelim ya. Dürüstlüğü de, insanlığı da, işin nasıl yapılacağını da öğretelim. E şimdi oraya yok, buraya her boka ego. Ondan sonra emlakçıyım, emlakçılar nalet olsun. Yok ya. Hayır abi. Emlakçılar nalet malet olmasın ve biz hala bu tarafta bir şeyleri doğru yapmaya çalışan arkadaşlar olarak bu işin böyle olmadığını savunan tarafız. Bunun da arkasındayız. İmzasıyla, kaşesiyle, ofisiyle, vergisiyle, sigortasıyla, elemanıyla, maaşıyla, her şeyle. O yüzden bana kalkıp o kafede, bu kafede, o otobüs durağında, o dolmuşta, yandan girip, oradan çizip, yok kapıyı çalıp ben de emlakçıyım moduyla bir şeye dahil olup kalkıp bir de komisyonun yarısı bizim. Ha, komisyonun yarısı benim, ben ada parsel bilmiyorum. Ben teknik bilmiyorum. Ben uygulama tanımıyorum. Ben sadece adamı tanıyorum ama komisyonun yarısı benim. Allah Allah. Nasıl senin? Sen şimdi bana vergi kaşede vermiyor. Ben sana nasıl fatura keseyim lan? Ha? Vergi kaçakçısı mıyız biz oğlum? Yaptığınız iş hiçbir yerden doğru değil. Farkında mısınız? Bir şeyleri lütfen tertipli, düzenli, güzel bir şekilde yürütün ve artık bu emlakçıların böyle iğrenç, şöyle fırlama, böyle yalancı, ha bunların biraz artık yerine gelmesi lazım ya. Hepimiz koskoca insanlarız. Ya insanlar ben emlakçıyım demeye korkuyor ya. Utanıyor, utanıyor. Buraya getirdiniz olayı. Yazık. Bir sektöre bu kadar yüklenmeyin arkadaşlar. Ve biz, yanlış anlamayın, size para kazandıranlarız ya. Hani biri biri alıp üçe sattıran adamlarız. Sizi zengin yapan adamlarız. Öyle kalkıp emlakçıya çok yukarıdan da konuşmayın. Yani sonuçta herkes biraz yerini bilsin. Sevmediğim çok kişi var aranızda. Onlar şu an her şeyi çok net anladı, hissetti. Ama öbür tarafa da sevgiler, saygılar. İyi ki varsınız da atlamıyorum. Çünkü gerçekten hala çok düzgünleri var. Bir de geçenlerde atmış olduğum videoya böyle bir salladım ya, hani Coldwell Banker şu bu falan. Orada Starkey'i geri alıyorum. Neden? Çünkü Starkey'de Türkiye ve hatta İzmir kökenli bir şirket olduğunu biliyorum. Sizi çok seviyorum. Herkesi çaya kahveye bekliyorum. Öğrenmek istiyorsanız bu işin adresi burası. Üretmeye devam ediyoruz. Göko, bir şey daha diyeceğim mi?
Ben bile sıkıldım bu piyasadan.
Vallahi.
Emlakçılar beni daha çok yoruyor. Bir emlakçı olarak ben emlakçılardan daha çok yoruldum.
Evet. Yani biz hedefimize ulaşamıyoruz ya. Biz imza atamıyoruz ya. Vallahi para bu yanda, mal bu yanda. Aradaki o iğrenç, kendini bilmez insanlar yüzünden biz hedefe gelemiyoruz. O yüzden bak, yapayalnızız, az ve öz. İş böyle yapılır. Öpüyorum sizi. Hoşça kalın. Bay bay. Hadi arkadaşlar. İşe devam.